Tarihte İz Bırakan Kadın Örgütleri. Osmanlı Kadınlarını Çalıştırma Cemiyeti. Hazırlayan Emine Ortakaya. e_mine_ortakaya@hotmail.com. Seslendiren Nazmiye Coşkun. Savaşların kazanan ve kaybedenleri vardır. Tarih ise kazananların tarihidir. Kaybedenlerin tarihi üzerine çok fazla söz söylenmez. Savaşanlar her zaman erkeklerdir. Kadınlar ise savaşa uğurlayan, zaman zaman cephane malzemesi hazırlayan, diğer bir deyişle bekleyen ve destekleyen konumundadırlar. Savaşın kaybedeni Osmanlı İmparatorluğu'dur. Hatta savaşın iki kat kaybedeni ise Müslüman Osmanlı kadınlarıdır. Kadınları Çalıştırma Cemiyeti İslamiyesi, Osmanlı toplumunun savaş yıllarında cepheye giden ve savaşırken hayatını kaybeden erkeklerinin eşleri, anneleri, kız kardeşleri ve kızlarının yaşadığı ekonomik problemi çözmek amacıyla Osmanlı Harbiye Nazırı ve Başkumandan Vekili Enver Paşa ve eşi Naciye Sultan'ın girişimleriyle kurulmuştur. Osmanlı'da bu gibi yardım ve kadınlara iş edindirme kuruluşları cemiyet öncesinde farklı ölçeklerde hayata geçirilmiş olsa da 8194 kadını aynı anda çalıştıracak ölçekteki bir kuruluş daha öncesinde görülmemiştir. İttihatçıları destekleyen yayın organları kadınların cemiyet sayesinde sadece taşrada ve tarım sektöründe değil, İstanbul'da çalışma hayatına atılmalarını ve erkek ile birlikte hayat mücadelesine dahil olmalarını büyük bir coşkuyla desteklemektedir. Harbiye Nezaretinin gözetimi altında hayata geçirilen ve kurucuları arasında tek bir kadın üyenin olmadığı cemiyetin esas kurulma amacı net bir ifadeyle savaş öncesinde kamusal hayata katılımı kısıtlı ve ekonomik anlamda eşlerine bağımlı olan Müslüman Osmanlı kadınlarının savaş zamanında verdiği hayatta kalma mücadelesinde kötü yola sapmalarını engellemek ve namuslu yaşamlarına devam etmelerini sağlamaktı. Başbakanlık Osmanlı arşivinde de rastlandığı üzere Osmanlı İmparatorluğu'nda Müslüman Osmanlı kadınlarının fuhuş sektörüne dahil olması oldukça ağır bir suç teşkil etmekteydi.
Bununla beraber kadın işçileri evlendirme kampanyası dahilinde yayınlanan İzdivaç Talimatnamesi gereğince gazetelere evlenme ilanları verilmiş, eşini kaybetmiş yahut bekar olan kadınların evlendirilmesi uygun görülmüştür. Kadınları evlendirme girişimi kutsal aile değerlerinin zarar görmesini engellemek, devamlılığını sağlamak ve kadınların iffetini korumak açısından toplumun geniş kesimlerinde de kabul gören bir girişim olmuştur. Bu zorunlu evlilik politikası kadınları çalıştırmanın cemiyet için bir amaç değil de araç olduğunu açıkça göstermektedir. Birinci Dünya Savaşı sırasında yalnızca Müslüman Osmanlı erkeklerinin cepheye gönderilmesi sebebiyle bir iş gücü kaybı yaşanmış olsa da hızla yerlerini dolduracak gayrimüslim erkeğin olduğu dönemin Osmanlısında iş gücü arzı fazlalığı diğer ülkelerde olduğu gibi kadınların bu alana dahil olmasını sağlamamıştır. Diğer bir deyişle savaş süresinde endüstriyel işletmelerin kapandığı gerçeğini de göz önünde bulundurursak, iş gücü arzı iş gücü talebinden hali hazırda fazlaydı ve Osmanlı ekonomisinin Müslüman Osmanlı kadınlarının iş gücüne katılmasına ihtiyacı yoktur. Kadınları Çalıştırma Cemiyeti vesilesiyle iş gücüne katılan kadınlara temin edilen işler, yazarın deyimiyle vasıfsız kadınlar için yaratılmış işlerdi. Denemeden ibaret kalan kadın birinci işçi taburu da aslında kadınları erkek işi olan askeri alana dahil etmek amacıyla değil, muhtaç durumda olan kadınların ordu tarafından barındırılması, yiyecek, içecek temin edilmesi ve giydirilmesinden öteye gidememişti. Üstelik tabura ilişkin gerçekleştirilen talimatnamelerin neredeyse hepsinde kadınların fuhuş yapmaya ya da diğer kötü eğilimlere meyilli varlıklar olarak görülmesi sebebiyle sürekli denetim altında tutulmaları gerektiğine ilişkin ifadeler yer almaktaydı. Savaşın fiilen sona ermesi, büyük ölçüde Harbiye Nezaretinin siparişleriyle ayakta duran cemiyetin işlerini de durma noktasına getirmiş, cemiyetin şubelerinde ve Harbiye Nezaretine bağlı olan kuruluşlarda çalışan kadınlar işlerini kaybetmiştir. Savaşın ardından devam eden milli mücadele yılları 1920 yılında yapılan ve yolsuzluklarla suçlandığı olaylı kongre sonrasında Dahiliye Nezaretinin yönetimine el koyması, 1923 yılında yapılan son kongredeki politik ayrışmalar cemiyetin sonunu getirmiştir. Cemiyetin kadınları istihdama katması, temelde hayatlarını namuslu bir biçimde sürdürmeleri amacına hizmet etmiş olsa da kadınların çalışma hayatına katılması fikrinin ilk kez aşılanmış olması kadın emek tarihi açısından son derece önemlidir. Savaş bitip erkekler geri döndüğünde kadınlar işlerini kaybetmiş, savaş zamanındaki feminist ideolojilerin yerini milliyetçi ideolojilerin alması nedeniyle kadınların özgürleşme hareketi sekteye uğramıştır.
20 Şubat 2024. Kaynakça Yavuz Selim Karakışla'nın Osmanlı İmparatorluğu'nda Savaş Yılları ve Çalışan Kadınlar, Kadınları Çalıştırma Cemiyeti 1916-1923 adlı çalışması.